Merhabalar, bugün sizlere, Indiana Jones Kamçılı Adam isimli film hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Indiana Jones, Kamçılı Adam, yönetmenliğini Steven Spielberg'in üstlendiği bin dokuz yüz seksen dört yılı yapımı macera, komedi filmidir. İngilizce özgün adı olan Indiana Jones and the Temple of Doom, Indiana Jones ve Kıyamet Tapınağı anlamına gelmektedir. Harrison Ford'un Indiana Jones rolünü tekrarladığı yapımda rol aldıktan üç yıl sonra Steven Spielberg ile evlenen Kate Capshaw da Willie Scott rolündedir. Senaristliğini Willard Huyck ve Gloria Katz'in yaptığı filmde, Dan Aykroyd da kısa bir rolde yer almıştır. Şangay'daki bir gece kulübünde, Lau Chi ve adamlarından kaçan Indiana Jones, Che'nin sevgilisi Willie Scott'u da şans eseri yanında bulur. Jones, küçük yardımcısı ve Scott birlikte uçağa binerler ve Himalaya dağlarına giderken uçakları düşünce küçük bir köye gelirler. Tagi isimli tarikat küçük çocuklara işkence edip, onları zorla çalıştırıyordur. Bu tarikatın hedefi, korkunç hareketlerine devam edebilmek için Şankara elmaslarını bulmaktır. Üçlü ekip tarikatın olduğu saraya gider. Burada bir süre konaklayan ekip, örgütün akıl almaz törenine şahit olurken, Mola Rem'in adamları tarafından yakalanır. Jones'a da çocuklara verdikleri zehirden içiren örgüt, Indy'nin yardımcısı ufaklığı da kırbaçlar. Zorla çalıştırılan ufaklık, çalıştığı yerden kaçarak Jones'un yanına gider. Willie Scott'u öldürmeye çalışan örgüt, bu işi etki altındaki Jones'a yaptırır. Ancak ufaklık, Indy'yi kendine getirir ve üçlü oradan kaçar. Bir köprüye geldiklerinde Mola Rem ve adamları tarafından kıstırılan Jones, köprünün iplerinden birini keser. Yukarıya çıkmaya çalışan Mola Rem ve Jones mücadeleye başlarlar. Rem, rakibinin kalbini çıkarmaya çalışırken, Indy söylediği sözler ile elmasların ısınmasına neden olur ve bunları yakalamaya çalışan Mola Rem düşerek timsahlara yem olur. Kaçırılan çocukları kurtaran Jones, Willie Scott ile öpüşür ve film son bulur. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.